Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma, mutfağıma. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz can yoldaşlarım? Arkadaşlarım, beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim canlarım. Bugün ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım arkadaşlarıma? Nasıl bir vlog çekeyim, nasıl bir şeyler atayım diye düşündüm. Arkadaşlar şöyle güzel bir hamur yoğurup ekmek yapmak istedim. Aslında bugün düşüncem bir temizlik yapmaktı ama hiç canım istemedi. Her yeri topladım, düzenledim. Baktım da süpürülecek gibi de değil. Evince çok da kirli değil. Dedim artık bir başka zamana yapayım, o vlogumu öyle çekeyim. Bugün can dostlarım size şöyle güzel bir hamur yoğurmak istedim ve ekmek yapmak istedim tekrardan. Diyeceksiniz sıkılacak mısınız bilmiyorum ama her defasında da farklı ekmek yapıyorum. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Hiç vakit geçmeden şöyle canlarım başlayalım. Burada suyum var, sıcak suyum. Ben bunu önceden hazırlamıştım. El yakmıyor, ılık bir su şöyle. Arkadaşlar 2 bardak, 2 su bardağı ılık su. Şöyle bir paket maya, hamur mayası can dostlarım. Bu da içine döküyorum. Ve her zaman hamuru daha çabuk kabarsın mayasını diye şeker. Şöyle şekerini de attım. Bu kadar canlar. Bir 10 dakika şöyle 2-3 dakika kadar beklesek de olur, beklemesek de olur. Hamurun şey yapsın diye. Ve hamuru yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi ben hamurun mayasını ayarladım. 2 bardak ılık su. Ondan sonra da mayamı döktüm. Şekerimi attım. Birazcık kabarttım. Şöyle ununu döküyorum canlarım. Vallahi ununu yine dediğim gibi göz kararı dökeceğim ben. Ama sonrasına bakacağım. Şu an 3 bardak oldu. Şöyle 4, 5. Şu da 6. bardağım. Bunu da bakacağız arkadaşlar. Bismillah diyelim, hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Tuzunu da atalım can dostlarım hemen. Yine dediğim gibi şöyle bir tutam tuz. Başka yok. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu sefer bu hamurumun unu az olduğu için burada yoğuruyorum. Size şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten hamur çok güzel yoğurması lazım.
Bu hamur çok sert de olmayacak, yumuşak da olmayacak. Öyle yapışmayan güzel bir hamur olacak canlarım. Somun ekmek yapacağız. Bakalım bunu beğenecek misiniz? İnşallah siz de beğenir yaparsınız. Ben şimdi hamurumu güzel yoğurayım canlarım. Daha bunu da gider. Bekleteyim. Mayalansın. Sonra görüşelim. Bildiğiniz gibi hamuru bir 10 dakika kadar yoğuracağım. Çünkü çok güzel yoğurmak lazım. Arkadaşlarım, hamurumun mayası geldi çok güzel bir şekilde. Şöyle hemen azıcık bir un atayım tezgahıma. Şöyle hep birlikte açalım. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir şekilde hamurumun mayası gelmiş. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi hamurum süper olmuş canlarım. İçini tamamen sıyıralım. Hamurumuz kalmasın. Telef olmasın yani, içinde kalıp da yıkanacak sonra. Evet. Şöyle hamurun fazla bir havasını aldırmadan hemen şöyle toparlayın. Gördüğünüz gibi nasıl göstereyim? Evet. Hemen arkadaşlar bunu 8'e böleceğim. 8 tane beze yapacağım inşallah. Bunu 8'e bölüyorum arkadaşlar şöyle. 8. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bazılarını şöyle şöyle yapıp şuraya koyacağım arkadaşlar. Bir 10 dakika dinlenecek. Biraz aşamalı arkadaşlar bu ekmek. Şöyle bir 10 dakika bu dinlenecek. Sonra yapacağım. Bakalım devam edeceğiz arkadaşlar. 10 dakika bir dinlensin. Yapalım ekmeğimizi. Azı çoğu ayarlayalım. Şu biraz az. Evet.
Arkadaşlar yaptığım ölçüden 8 tane ekmek çıkıyor. Şöyle şu biraz büyük. İlk yaptığım hamur öbürüne göre biraz büyük, ayarlamam lazım. Küçüğünü büyüğe, büyüğünü küçüğe derken 8 tane ekmek olacak arkadaşlar. Şöyle. İyi. Şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar bir daha böyle yapıyorum bunun üstüne ve kapatıyorum. Bir daha kapattım mı burayı böyle ve yuvarlıyorum kenarlarından. Güzelce ne şöyle arkadaşlarım bak. Evet. Buraya koyuyorum. Evet. Böyle katladık mı? Tekrar bir daha ve bir daha arkadaşlar. Ve kapattık mı kenarını böyle. Evet can dostlar. Burası böyle. İnşallah bu videom gitmez arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben yaptım. Bazı yaptım. 10 dakika beklettim ve şu an şekil veriyorum. Hamuruma şekil veriyorum arkadaşlar. Ve ekmeğime. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlarım. Şöyle bir hamurumuzun üstünü açalım. Bir saattir beklettim. Şöyle güzel bir yaptım arkadaşlar. Bir saattir beklettim. Şimdi şöyle keskin bir bıçakla şöyle keseceğim. Hamurumun üzerinden böyle yan tarafından çizikler atıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da önce şöyle keseyim. Şimdi arkadaşlar buna şöyle su, hamurumun her yerine gelecek şekilde su süreceğim.
Bir saat arkadaşlar tepsi mayasının gelmesini bekledim tekrar. Çünkü öyle gerekiyordu. Evet. Bu sürdüğüm sadece su arkadaşlar. Her yerine sürüyorum ki gözüm de görmüyor arkadaşlar. Evet. Şu an fırınımı 220 dereceye ayarladım. Isınıyor. İçine de suya sıcağa dayanıklı bir kapla su koydum arkadaşlar. Şu an fırınıma gidiyor. Haydi bismillah. İsterseniz size de şöyle göstereyim can dostlarım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişerken de şöyle bugünkü menümüzü de hazırlayalım. Kahvaltı gibi hem sıcak ekmek, yağ, peynir süreriz. İçine yağ koyarız, içine de peynir falan atarız dedim. Şöyle çay da yaparız. Bugünkü yemeğimiz de bu olsun. Kızartma yapayım yanına da. 2 kabak, 2 patlıcan, 2 patates kilerdeymiş arkadaşlar aşağıda. Oraya da gitmedim. Burada 2 patates varmış. Onu birkaç biber. Şöyle karışık bir kızartma yapalım. Onu da yanında yiyelim. Şu an patatesi, patlıcanımızı da doğradım. Hazır arkadaşlar. Kabağımız kızarsın hemen. Ekmeğimiz de pişmek üzere. Hemen çok az bir zamanı kaldı. Arkadaşlarım sizler ne yaptınız? Yemeklerinizi yaptınız mı? Neler yaptınız bugün? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Ben bugün sizlerden hiçbir şey sormadım. Durumunuz nasıl? İyi misiniz can dostlarım?
Bizleri soracak, düşünecek olursanız Allah'a şükürler olsun. Sıkıntımız yok. Bugünler daha iyi. Hastalığı atlattık sayılır. Sesim de bugün daha güzel. Şükürler olsun. Geçiyor. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Sabretmek lazım bir şeylere. Sabredersen her şey olup bitiyor can dostlarım. Gördüğünüz gibi şöyle yine bir renk cümbüşüyle beraberiz. Yeşiller, turuncular, şöyle tekrar bir daha yeşil ve sarı renkler arasında can dostlar. Bakalım bugünkü nasibimiz de buymuş canlar. Hep birlikte dedim yapalım, kızartalım. Evet, eskiden arkadaşlar benim yine bir anım var. Ben aslında bir kere yemek yaparken de anlatmıştım. Kabak yemeğini hiç sevmezdim. Annem yaptığı zaman Allah'ım bugün ne yesem diye düşünürdüm. Ama şimdi kabağın her türlüsünü yapıp yiyoruz. Demek ki büyümek lazımmış. Küçükken hiçbir şey insan yemiyor, sevmiyor gibi geliyor ama büyüyünce, iş başa düşünce, anne olunca bugün ne yemek yapacağım diye düşüncem olunca her şeyi yiyebiliyorsun arkadaşlar. Yani eskiden en sevmediğim yemek kabak, pırasa. Dur aklıma gelsin söylerim. Daha var. Kabakla pırasayı hiç yemezdim ama şimdi <laughs> bayıla bayıla yiyoruz arkadaşlar. Bazen gençlere diyoruz yani yemiyorlar, sevmiyorlar. Onlar da yerler herhalde zamanla. Şöyle. Normalde ben yazdan atıyorum patlıcanı, her şeyi ama böyle kızartmak için canım çekti geçen gün oruculdukta attım. Hadi dedim alalım. Bu hafta değil, geçen oruçtan önceki hafta almıştık. Patlıcanı normalde çok almıyorum da böyle bazen arkadaşlar insan canı çekiyor. Böyle bunu kızartalım güzelce. Güzel bir de domates şey yapalım sosu üstüne. İnşallah. Ekmeğim de pişmek üzere arkadaşlar. Çok az bir zamanı kaldı. Dakika tutmadım ama bakacağım. Böyle kızara dursun. Ekmeğime bakayım arkadaşlar. Oo, süper olmuş, süper olmuş arkadaşlar. Ben şöyle Kapatalım fırınımızı. Arkadaşlarım, görüyor musunuz ekmeğimin güzelliğini? Şöyle süper. Evet, şöyle hemen şöyle kapayım buraya ben. Fırınımı kapatayım. İçindeki suyum da kaynamış bile. Hemen evet arkadaşlarım. Bu ekmeklerin özelliği şudur ki fırından çıkınca üzerine şöyle su serpmek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hem de böyle az az değil, bolca yumuşak olması için. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. Bak görüyorsunuz değil mi canlarım? Evet. Evet arkadaşlarım. Süper. Evet, hemen bunun biz ıslak kuru yeri kalmasın. Bak hemen çekiyor arkadaşlar. Ve hemen bunu ben şöyle hamur bezim bu benim. Ben şöyle üstünü örtüyorum. Yumuşayana kadar kendi sıcağında beklesin. Bakalım sonucu hep birlikte görelim can dostlarım. Aslında ben biliyorum da size de göstereyim. <laughs> Evet, şöyle dönelim patlıcanımıza. Patlıcanımız kızarsın. Bakalım. Evet arkadaşlarım. Ekmeğim pişti. Şu an kızartmam hazır. Şöyle sosunu da yaptım, üstüne dökeyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugünkü menümüz, bugünkü nasibimiz de bu bizim canlar. Allah'ım herkese evinden, ocağından. Şöyle arkadaşlar tekrar göstereyim size. Bu bizim yemeğimiz akşam. Ekmeğimi de göstereyim canlarım. Haydi bismillah.
Şöyle güzel bir arkası da bu da böyle pişmiş. Şöyle arkadaşlarım. Bir tepsi ekmeğimiz. Baget ekmek. Ekmek almaya, ekmeğim yok diye telaş etmeye, evinde unun mayan varsa hemen suyla yapıp hemen atıyorsun fırına. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Ben bugün bunun ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle çok sıcak çünkü. Aslında ekmeğe bıçak çalınmaz derler. Ama size göstermek için çok sıcak olduğu için kesemiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ekmeğimin içi de şöyle bulgur bulgur oldu. Evet, dumanı üstünde. Hemen ben bunun içine tereyağı. Biraz çok oldu ama alacağım onu arkadaşlarım. Şöyle keseyim. Evet. Eskilere gidiyorum arkadaşlar. Böyle yaptım mı? Eskiden fırından ekmek çıktı mı asla böyle tereyağsız olmuyordu. Birazını alayım. Vallahi kalp damarlarımız hep tıkanır. Evet. Hemen şöyle bol da basma peynir. Şöyle de bastırdık mı arkadaşlarım? Buyurun can dostlarım. Hep birlikte yiyelim. Oturalım. Burada bir bacınız var. Her zaman kapım açıktır. Buyurun gelin canlarım. Bugünkü nasibimiz de bizim bunlar. Allah nasip ederse bunları yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlarım, herkese hayırlı akşamlar olsun. Allah'ım herkese duam şudur ki Allah'ım herkesin sobasını tüttürsün, ocağını yaktırsın. Akşam oldu mu evinden yemek kokusu eksik etmesin, ekmek kokusu eksik etmesin. Allah'ım herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla oturup hep birlikte ağız tadıyla yemek yemek nasip etsin canlarım. Emanet olun. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Başka bir vloglarımda buluşmak üzere. Bizi like'sız, mesajsız bırakmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız, like atarsanız, mesaj atarsanız daha çok sevinirim can dostlarım. İnşallah şunu da söyleyeyim sizlere. İnşallah bu yaptığım şeylerle ekmek olsun, yemek olsun. Bu böyle yeni başlayan arkadaşlarımıza, çocuklarımıza inşallah faydalı bir şeyler yapabiliyorumdur. En çok istediğim de zaten onlar. Mesela bir ekmek yapmak isteyen bir çocuğumuz olur, gencimiz olur, bir evladımız olur. Der ki ya ben ekmek yapacağım ama nasıl yapayım? Hiç hiç zorlanma can çocuklarım benim. Hemen gelin Nuray ablanızın YouTube kanalına, size hepsini tek tek anlatıyorum.
Zamanla inşallah bütün şeylerimi yazılarında yazacağım ama şu an daha tam o kadar ilerleyemedim. İnşallah onu da yapacağım. Allah'a emanet olun. Bizimle olun, bizimle kalın. Dostça olun, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar. Bay bay canlarım.